Bip bip. İşte gerçek bir yıldız geliyor. Acaba arabanın içinde kim var? Bu süper yıldız Valerie'den başkası kesinlikle olamaz. Ratatalandia'nın en zengin ailesinin kızı. Ve işte Rina. Onun hakkında pek fazla bir şey söyleyemem. Çünkü onun lüks bir arabası ve muazzam şekerleri alacak parası yok. Kimse onun hakkında fazla bir şey bilmiyor. Evet Rina, arabaya atlayabilirsin. Yaşasın. Hemen içeri atla. Dev çikolataların arasında kayboldu. Hayatın en güzel gününü geçiriyor olmalı. Gerçekten. Teşekkürler Bay Güvenlik ve Val. Hmm, daha önce hiç böyle bir şey denememişti. İşte çikolata kağıtları, çöpler. Daha fazla çöp. Rina. Ah, hayır. Görünüşe göre bu şekerler Rina'nın yemesi için değilmiş. Bu yüzden şehrin prensesiyle başı belaya girmiş durumda. Hay aksi. Şimdi ne yapacak? Buraya kadar da işim bitti Rina. Kapakları açma zamanı. Aman tanrım, bu muazzam bir görüntü. Çok fazla çikolata var. Ve krem. Siz de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsunuz? Evet, bu doğru. Güçleri birleştirip muhteşem bir çikolatalı kek yapma zamanı. Kulağa çok hoş geliyor. Daha fazla kek ve daha fazla çikolata. Adeta bir rüya gibi. Ve şimdi zirve noktası. Bunu kesinlikle yapmalısınız. Vay canına. Bizi şaşırttınız kızlar. Artık kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Yaşasın. Ah hayır, paylaşmayı aklının ucundan bile geçirmiyor. Hadi ama. Bu şimdiye kadarki en mükemmel atıştırmalık. Ah, oyun başladı kızlar. Biraz yardımcı olur musun güvenlik? Bu hiç adil değil. Üzgünüm Rina. Olamaz. Belki de en alttan başlamak o kadar da iyi bir fikir değildi. Bunca yıl dünyanın en pahalı okulunda okuyup hiçbir şey öğrenemedin mi? Wow! Bir sürü mini burger oldukça lezzetli. Kesinlikle deneyin. Çok tatlı görünüyorlar. Küçük şekerlemeleri ağzına at ve ısır. Ağızda dağılıyorlar. Bir tane daha. Valerie, sıra sende. Ha? Ha? Dev bir burger. Ne kadar güzel, harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Val'ın özel bir şefi mi var? Biz bu hayatı izlemeye gelmişiz. Hadi bunu yapalım. Bu güzel akşam yemeğini tamamlamak için bazı mücevherler. Acaba ne kadara mal oldu ama bilmek istemiyoruz. Aha! Hadi bu koca burgeri biraz süsleyelim. Bolca mücevher. Wow, çok güzel görünüyor. Yenilebilir değerli elmaslar, yakutlar ve Turistler. İyi eğlenceler küçük hanım. İşte karşınızda dünyanın en pahalı burgeri. Çok güzel, şu parlak dişlere bakın. Aa, ne oldu? Eyvah, gerçek bir mücevher ısırmış olmalı. Böylece Val'ın dişleri kırılmış oldu. Aa! Üzgünüm Val. Mücevherli burger yemenin sonuçları. Aç hadi aç. Oo, Rina için şekerlemeler. Vay canına. Bunlar çok renkli. Şunu söylemem gerekirse oldukça lezzetli görünüyor. Hızlı bir şekilde bitirdiler. Aman tanrım. Sanki rüyada gibiyiz. Gerçek bir zenginlik. Hadi Val. Jetonu at ve şekerlemeleri döndürmeye başla. Hepimiz seni bekliyoruz. Evet. İşte oldu. Evet. Leziz. Çok fantastik. Rina'nın yapabileceği tek şeyse izlemek. Daha fazla para mı? Ben bunun için varım. Hadi döndür şunu. Bir sürü şeker. Val bunu bütün gün bıkmadan yapabilir. <laughs> Yeniden. Biraz alabilir miyim? Diye soruyor Rina. Ama açgözlü ve her şeye sahip Val'ın cevabı hayır oluyor. Ben havalı bir kızım. Artık bozuk para yok mu? Nasıl yüz dolarlık kağıt paralarınız varken madeni para sıkıntısı çekebilirsiniz ki? Hashtag zengin kız sorunları. Rina eline karton ve makas aldı. Kartondan madeni para şeklinde bir daire kesti. Hadi onları şeker makinesine koymaya çalışalım. Val bunun işe yarayacağını düşünmüyor ama denemeye değer. Hadi hadi. Ah, hiç adil değil. Aa, patlayacak mı? Hayır! Aa! Çocuklar eğilin ve siper alın. Gökkuşağı patlaması. Güzel saçlar kızlar. Sanırım kuaföre gitmeniz gerekecek. Bu ne dağınıklık. Ama artık daha fazla bozuk paraya gerek yok. Artık hepsini alabilirler. Üzgünüm Valerie. Bu senin için kötü bir an Rina. Üzgünüm kızlar. Oyun bitti. Tanrı aşkına. Aç aç aç. Val'ın bir pizzası var. Ama malzemeleri yok mu? Şu minik pizzaya bir bakın. Ah, atıştırmak için neredeyse hiçbir şey yok. Hmm, Val parmağını şıklatarak bir ip çekiyor. Domates. Ah evet. Eksik malzemeleri tamamlamasının zamanı geldi ve domatesler pizzayı tamamlamanın mükemmel bir yolu. Yeniden sucuk. Aha, hemen üstüne koy. Daha fazla, daha fazla.
Hmm.
Bir daha.
Maydanoz. O sebzeleri azar azar koymalısın Val. Rina şaşkın. Val'ın ipini gönderiyor ve kendi özel şaka ipini alıyor. Val onu çeker ve... Çiğ balık! Ah, ah, ah. Hayır, teşekkürler. Tekrar mı? Aa! Çikolatalı sardalya biberli pizza. Çok iğrenç. Her şey mahvoldu. Aa! Başımız biraz belada olabilir. Rina tam boy tabak dolusu krema alıyor. Ah hayır. Bu nereden geldi? Hazır ol Rina. Oreo ama peynirli bir pizzada mı? Affedersin. Böyle bir yemekte vahşetin arkasına geçemezsiniz. Dev bir makaron. Çok havalı. Rengi çok güzel. Küçük bir makaron. Kahretsin. Çok küçük. Ah, Val'a bakın. Gerçekten paranın satın alabileceği en iyi şeyi almış durumda. Ah, tadı nasıl? Of, çok iyi. Ah, biraz daha. Rina, iyice düşün. Sihirli bir iksir. Uuu, bakalım ne olacak? Ah, vay canına. Süper boyutlandırma serumu. O küçük iksirin içinde olan demek buymuş. Val bu durumu kıskandı. Neyse ki mega bir şırıngası var. Bunu herkes izlesin. Ha, ha! Saklan şimdi. Patlama! Çok fazla büyük boy serum asla güzel bir fikir değildir. En azından Rina'nın makaronu güvende. Aç bakalım Valerie. Üç tane leziz buzlu mavi loli. Ne kadar havalı. Rina'da da aynısından var. Bu şekerler Rina için biraz lüks. Oo, içinde çikolatalı kek var. Şefe öpücükler. Bal, karamel ve şeker aldı. Bayanlar ve baylar, muhteşem şölene hazır mısınız? Ah evet. Bal, sen bir dahisin. Kesinlikle denemelisin. Koca bir ısırık al. Ah evet. Siz çocuklar bunun ne kadar güzel olduğunu gerçekten bilmeye hakkınız var. İnanılmaz. Yeniden yeniden. Rina da deneyebilir mi? Evet tabii küçük hanım. Bal lolisini hazırladı. Ekstra karamel lütfen. Ve bitti. Hey, bu yaptığın hiç hoş değil Val. Saniyeler içinde bitirdi. Ve bir limon mu? Benim lezzetli şekerim. Val limonu karamelle dolu kutu içine daldırır. Ve al bakalım. Teşekkürler. Vay canına. İşte yemek üzere. Aman tanrım. Bu gerçekten kötüydü, gerçekten. Onu iyi kandırdın Val. Hadi git işine.
Aç bakalım. Uuu la la, her türlü farklı tatlar. Acaba hangisiyle başlayacak? Kötü bir seçim değil. Nefis çikolatalı kraker, tam isabet. Rina'ya ise sadece çilekli bir kraker. Hay aksi, bu Rina'yı hiç memnun etmedi. Işıltılı mücevherler, hemen yapıştır onları. Nefis çilekli krakerlerini süslemeye başladı. Ha ha. Ama neden? Val bak. Çünkü buradaki zengin dostumuz sadece lükse düşkündür. Mücevherli tatlılar yalnızca onun olmalı. Değiş tokuş. İkisi de bu takastan oldukça memnun gibiler. Selfie zamanı. Çok tatlılar. Tatlılarınızın tadını çıkarın. Yeşil çay, kurabiye ve çilek. Adeta lezzet patlaması. Uzun ve yorucu bir selfie seansından sonra nihayet yemek zamanı. İçinde devasa büyüklükte bir gökkuşağı çubuğu olacağını kim bilebilirdi ki? Ve o Rina'nın olabilirdi. Rina için kötü bir ticaret anlaşması oldu. Gerçekten kötü. Tadını çıkar Bal. Enfes görünüyor.
Hmm.
<laughs> Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.